Gebze Adliye binası olmak üzere adliye binasının temelini açmaktayız. Ama tabii ki bugündeki şartlarımızda biliyorsunuz artık makineler büyüyecek ve gelişecek, çağa uymak durumundayız. Bizim de elimizde ilk İnan makineyle tanıştık. İnan makineyle de tanışmamızın sebebi tabii ki İnan makine bizim yerli bir malzeme ürettiğinden dolayı, Türkiye'nin malı olduğu için ve firma yetkililerinde çok sevdiğimiz, saydığımız büyüklerimiz olarak onları da tecrübe edinerek onların da e, yapmış olduğu ve bugünlere gelmiş olan üretimlerindeki yeni çağı yakalamış olmalarından dolayı tekrar İnan makineyi tercih ettik. Bugüne kadar bin iki yüz kiloluk kırıcıdan beş tonluk kırıcıya kadar da makinalarımıza takmış durumdayız. üç yüz otuz altı ketimize bir tane iki yüz seksen beş model olan üç tonluk dediğimiz kırıcıyı taktık. E, iki yüz on dediğimiz makinamıza da iki yüz on beş şey iki yüz, yüz elli beş modeli olan kırıcısını aldık. E, otuz tonluk makinamıza da iki yüz on beş olan kırıcımızı aldık. Bir tane de Hitachi beş yüz yirmiye beş tonluk almıştık. Onu taktık. E, Allah nasip ederse bir tane daha otuz tonluk bir makinem var. Onu verip bir projem var. Proje gerçekleşirse beş tonluk kırıcı alacağım. Eğer ki e, projem gerçekleşmese e, yine de iki yüz on beş olan e, kırıcının bir tanesinden e, almayı taahhüt edeceğim yani. Yandaki yolu e, Gebze Belediyesi e, Büyükşehir kanalıyla ihale yapıldı. üç dört tane firma kıramadı. İnanın İnan makinenin o zaman üç yüz otuz altı, şey, üç yüz altmış dediğimiz Hyundai'lar makinamız vardı. Onlar da üç tonluk kırıcılarla başkalarının kıramadığı malzemeyi Fen İşleri Müdürlüğü'nden ihale yapılarak tercih olarak e, bizi seçtiler ve bu yolda da çok büyük bir emeğimiz geçmiştir. Burada dinamitle kırılıp, dinamit patlatılıp ve yine de zorluk vardı ama biz üç tonluk kırıcılarla beraber bu yolu da açtık. Büyükşehirimize tabii taşeron olarak çalışmıştık o zaman. O şekilde hizmet veriyoruz.